Abi eline sağlık, süper oldu.
Herkese eline sağlık ve hepinize teşekkür ederim. Sadullah abi özellikle sana. Hadi iyi akşamlar.
Aldım uçağı.
Önünde bir tane de helikopter var mı?
Bir tane K50 kaldı.
Nerede? Şu duman, şu gelen uçak sen misin?
Abi o helikopter.
Atıyorum abi. Ne helikopteri ya? Ses vermedim bak, yapıştırıyorum şu an. Bak uçak.
Hı.
Aldım.
Helal.
Bizde adam kalmamış ki.
Evet.
Geldi.
Bak o kadar rahat havalandım, şey yok. Uçak savar yok muydu bunlarda?
Yok abi, full 4 tank gelmişlerdi.
4 tank. 2
Nerede bunlar?
Bir uçak.
Tünellere bak abi.
Abi yerin altına Bulamazsın ki.
aha bak, aha. Aha aha şurada bak.
Sen onu vuramam abi. Kaylı olacak. Tepeye
Bak bakayım, bak bakayım. İzledin mi? İzledin mi? He?
Ben ne bileyim abi, yukarı gidiyor zannettim.
Nasıl soktum gördün mü?
Biraz daha sok abi.
He?
Niye bu? Sanki ben dedim ha.
<laughs> Sokamazsın dedi, ben de soktum işte.
C'den sana disk geldi abi.
Bana şey...
Bak sis var, sis. Sisin olduğu yere bak bu ya. O bizim uçak değil mi? <laughs> Sise baksana. Aa bak bak bak. Sola çıkıyor herif. Bak en sola. Bak o baktığı yerin en soluna bak.
En sol abi. En başında. Heh.
Adam dalga geçiyor.
Aldım. Bir tane kaldı lan. Bir tane kaldı be. Bir tane.
Puan kasın sen şu an. Abi şu uçağa dursana ya.
Aha aha aha. Dur. Allah seni bak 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 bak.
Yönünde.
Çok
12 yönünde.
Burada var, BMP var, BMP var, BMP var içerisinde.
Aşağıda Ömer de var. Eksik olursa şey yaparsınız abi. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah.
Sağ ol.
Vurdum.
Vurmamız lazım.
Vurdum ama sonunda ya.
Kaylı gitti. Öbürü nerede?
Aa, düştü, vurdum onu da.
Süper. Tamam.
İbrahim abi yüksel de şu tankları vuruyor. Tankın biri A'yı almış.
Büyük ihtimalle beni vuran
3 tane hava karam kaldı. Şu düşman değil mi?
Evet, biri Leopard, evet vurur. Bizim tankçılar korusun B'yi, ben C'ye gidiyorum.
Tamam.
Yerde iki araçları var.
2, 1, 0. Aldım.
İbrahim abi bir araç daha var. Benzine baksana bir.
Şurada.
Bu taraflar.
Ben, o ben, o ben, o ben, o ben, o ben.
Sen misin? Allah.
Evet, evet.
Boşa gitti roketim. Son bir tane kaldı.
Kendi bezine bak. Şu tarafa bak.
Burada, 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 burada. Tunguska.
Yapma.
Bizim tanklar biri A'ya alsın, diğeri kalsın B'de ya.
Ben A'yı almaya gidiyorum.
Öldün mü sen Burak?
Öldüm. Tunguska.
2, 1, 0.
Tek araç kaldı Tunguska.
Güzel.
Ya uçak savar kalmış zaten.
İşte bu.
Adam bana 10 tane
Z19 Power.
Kaç 81 ile alamazsın.
Lan diğeri de yola pusmuş ya mal gibi.
Karşından geldi. Gördüm. Gördüm.
Mallık gittim orada ya.
Burada ona dönüyorum. Altındaki benim, dönüyorum.
Attım ona.
Robin top kundağına vurdum, topu gitmedi herifin.
Evet yo ben mallık gittim.
Buruncuya döndü.
Aldım onu.
Buruncuya döndü topu.
Bir tane daha mı var?
Var.
Duman, duman, duman. İki tane uçak görüyorum önümde. Hepiniz duman açın abi.
Bir saniye. Hop, pardon, pardon. Sana geliyordum abi.
Opuk sen niye bu kadar yaklaştın Karli ile?
Hop hop hop. Arkamızda, Arkamızda.
Arkanda. Attım birine.
Yerde abi. Yerdeki.
Abi bu kırmızı beyaz kim?
Bir saniye.
Çok güzel.
Geliyor Ahmet abi.
Ne tarafta? Soldayım ben.
Gördüm, aldım.
Çok iyisin.
Gördüm.
Bir Abrams Olacak orada bir yerde.
soldaymış.
Çok iyisiniz.
Güzel, Ahmet abi sıkıştı abi. İki uçak var.
Aldım birini.
Abi sen orada kal istersen, ses alırsan ben biraz
Aldım birini.
Namlu'nun baktığı yerde bir yerde Abrams var.
Burada bir tane daha var. Duman açık gelin lütfen. Duman açın lütfen.
Yeni bir.
Burada bir tane daha gördüm.
Ahmet abi aç sen.
Gördüm.
Pusmuş yalnız.
Abi sağında da uçak var. Siz açmadı. Sağında da uçak var. Gördün mü onu? İbrahim abi.
Benim mi?
Evet, evet.
Tatar geliyor abi sana doğru, bak bak.
Ahmet abi değil mi o?
Ben yok, o ben değilim. O da açmış.
Abi süper süper süper. Aynen aynen.
Yok, arkadaki Ahmet abi.
Arkadaki Ahmet abi evet.
Aşağıdan uçak savar kilitleniyor. Vurdum vurdum vurdum.
Değdi bu arada. Güzel.
Ahmet abi uçak gitti.
Tamam ben gidip şey alıyorum, roket alıyorum.
Abi uçak savar
Gördün onu İbrahim abi. Aynen. Çıkma sakın tepeden.
Abi Type
A'da galiba bir Tunguska vardı.
İşte kuyruğunu aldım. Tamam o gitti o. O gitti.
Abi kuyruğunu alsam bir şey olmaz bu arada, bir tane daha
Tunguska değil
Biliyorum biliyorum. Aşağıda halledeceğim.
Machine gun da yok o zaman.
Adam geldi. Adam geldi benim yanıma geldi.
Abi uçak savar o. Bas bas.
Tamam.
O roket.
Öldü abi, bitti.
Bitti. Nerede uçak savar?
A'da abi. Bizim masada. Tam önünde abi.
Tara gitsin. Kaçıyor. Geç içine Meftun abi.
İşte bu.
Garibim ya.
Ya şeyi soracağım. Bu otomatik şeyi nasıl iptal ediyorduk uçak? Görüyorsun dalıyor.
Adamların drone'u da var hala.
Var var, onlara sakin.
Abi helikopter ölmedi.
Drone'dan in.
Helikopter sana döndü.
Bizimkiyle git.
Helikopter sana döndü.
Tankı bir daha göreyim de.
Ben bakıyorum ona. Ben bakıyorum ona.
Uçak tepemden geçti, öldüm abi.
Uçağı aldım.
Takıldı galiba.
Aldım.
İbrahim abi vurdu onu.
Ah be abi, var ya bir saniye ya.
Abi, dakika. Tek ben kaldım.
Heli'yi de aldım.
Evet, tek kaldı.
Heli'yi de aldım.
Galiba bir uçak daha vardı İbrahim abi.
Mirajları öldüyse
Geldi. Geldi. Roket geliyor. Roket sesi geldi. Abi öldü ya bu adam.
Ne yapmış sana abi? Ece mi atmış?
Hayır ya, spike'lar.
Bu adam son.
Tamam.
Eğer yerde 4 tank var sen B'ye geç. Biriniz B'ye geçsin.
Tamam, ben B'ye geçiyorum. Uçak bizim basa tarafı.
Bakalım ne kadar hızlı tamir ediyor.
Ya,
Bizim uçak yok değil mi havada?
3 tank patladı değil mi beyler?
Yok.
Şu an 3 tankı patlattık.
Uçak yok.
Tamam. Main'de bir tane 238'leri var.
İbrahim abi şurada.
Aldım. Başka var mı?
Başka...
Uçak geliyor. Aynı yerden geliyor.
Bir tane daha var.
Helikopter.
Hadi. Nerede?
Tamam, tankları gitti.
Aha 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 burada. Hadi. Hadi. Hadi.
Helikopter şu tarafta.
Tanklar kendilerini seyfe alsınlar. Bütün muhabbet. Metan. Şu binalara falan geçsene.
Çok kötü.
Senin biraz ilerisinde.
Çünkü benim amacım şeydi işte, C'deki adam bunlar size basarken yandan vuracaktı onları.
Yok yok.
Uçak var ya.
Dur anlatacağım ben sana.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok ama boş ver. Girmeye gerek yok.
İbrahim abi ben sana geliyorum.
Yok ya, şey anlatacağım.
Bu sen değilsin değil mi?
Olayı anlatacağım.
İki uçak. Kaçıyorum İbrahim abi.
Neredesin? Duman aç abi.
Geliyorum sana.
Duman nereden geliyor?
Şu benim, kırmızılı benim. Önde.
Tamam geç beni. Geç.
Geldim geldim. Geliyorlar abi, sana geliyorlar. Arkamdaki herkes vur. Uçak yok bize.
Abi tam önünde helikopter var. Siyah dumanın orada.
Göremedim ki.
Dönüyorum ben de.
Siyah dumanın orada abi. Sağdaki siyah.
Hadi be, G'den çık.
Yakalayamadım.
Çık.
Gördüm. Şurada.
Yanındaki benim İbrahim abi. Aman.
Alacağım onu. Aldım, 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 aldım.
O atıyor abi. Roketleri geliyor olabilir.
Geldi zaten.
Soldan.
Yok. KL geldi. Bir tane KL varmış.
Hı, vardı aynen.
Abi dedim ya KL var.
Vallahi KL'yi şu an duyuyorum. Z19 var diye.
Hey, İbrahim abi.
Ben öldüm canım.
Yok.
İbrahim abi sen o altını öldürdün mü?
Yok, Yok.
Tamam.
Roketin menzili yetmedi.
İbrahim abi.
Bizimkilere doğru bak. Yok aynı yerde, aynı yerde. Tam altında bir uçak var bak.
olaydım var ya.
Tam altında. İki uçak ya da biri helikopter bilmiyorum.
Burada uçak bekliyor.
Uçak aynen. İbrahim abi onlar ikisine de at.
Yine de at abi, sana basacaklar.
Bak, sen şurada bekle.
İbrahim abi benim yanımda olaydı var ya, ikimiz de yaşıyorduk.
Aldım birini.
Zaten.
Solda.
Resul da sağa
Atabildiğini at İbrahim abi.
Solda.
geçecek. Tertemiz.
Abi sağdan bir tane daha geliyor.
Biraz daha riske girip şuraya girebilirsen var
İbrahim sağında.
Nerede?
ya, en son işaretime.
Çaktı, tamam çaktı.
Aldım, o da gitti.
Bütün hepsini görürsün orada.
Gereyim biraz İbrahim abi kendini save.
Aynen abi, uçak savar.
Ama şey, Resul, buradan C base'ine
Yok görmez ama uçak savar seni şu an ya.
Yok,
özel.
Aldı.
Geliyordum.
Arkadaş şu ölüyle beraber onu kilitliyor ya. Öyle yaptım artık.
Basit.
Sınırsız girmişsin. Kaç tane helikopter var lan bunlarda?
Bunlar 3 eli çıkmış. Bir uçak 3 eli. Bir de jetleri de var havada.
Jet'i alıyorum.
Yerde iki araç var adamlarda.
Sol taraf bizim helikopter öldü mü?
Jet tamam. Jet tamam.
Abi sol tarafında, tam solunda Z19.
Bir dakika, kuş tam ölmedi.
Sen B'yi alsana, B'yi alsana
Abi seni vuracak.
Nerede?
Tam sol tarafında. Sağ tarafında.
Abi önünde işte ya.
Sağ üstte bak abi. Direkt
Gördüm, gördüm.
Abi adam burada bana bakıyor ya önümde. Bir saatten beri biz bununla bakışıyoruz.
Abi bizimkiye yardım et direkt abi. O öldü muhtemelen roketle.
Tam burada abi.
Tamam geldim oraya.
Öldü.
Öldü.
Siyah bir tank.
Tamam.
İbrahim abi bizimkilere bak şimdi abi.
Bir dakika, bir dakika. Net olsun şu.
Öldü öldü abi.
Öldü,
Öldü, öldü.
Tamam.
Oldu abi.
Evet.
Kritik tersi gitti bunun.
İşaret at. Tamam yapıştır.
Şu mu? Attım.
Öldü o, öldü.
Öldü. Şu?
Öldü. O düşmandır, düşmandır. Vur, vur.
O da düşman.
Lan abi bas.
İşaretindeki de düşman abi.
Gene son AGM'm. Son.
Yandı o.
Zaten o adam düşman abi ya.
Attı ya. Arkasına doğru.
Olmadı.
Saat.
Size girdi.
C'ye in abi, İbrahim abi C'ye in.
Abi bu senin roketler Çin malı mı ya? Ha?
Şimdi adı zaten.
Evet, Çin malı abi zaten.
Ya öldü.
Güzel ya.
Helal olsun size be. Valla yerde şov yaptınız.
Helal olsun.
Yok ben şöyle.
Oğlum yerde bir şey yapmadık.
Canım tuttunuz ya.
Bir saat adam bana bakıyor, ben adama bakıyorum. Adam bana bakıyor, ben adama bakıyorum.
Güzel vurdu, evet. Haydi var ya.
Sonuçta sen bir adamı tutuyorsun, takımı rahat ilerliyor.